Herkes kendi kaderini yaşar. Diyetteyim, sabah yiyemedim kaşar. One Man Squad seni biraz aşar. Umarım bu videoda like taşar. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuza. Hocam Toki'nin çatılarında, pusucuların arasında. Yine bir win için buradaki arkadaşları keklemek için geldik ama bakar mısın şunların tatlılığına? Sağ sol yapa yapa gidiyor kardeşim. Hocam daha kendi binamı halletmeden diğer binalara salça olmam çok hoş olmadı. Hemen merhaba beyefendi. Bak pompeli de bulmuş, yok VSS'ymiş elindeki. Arkadaşın var mı yazan? Bak böyle boş yazdılar sevmem. Aha vallahi geldi. Kardeşim çok tatlı kurtarmaya geldin arkadaşını. Ama bence elindeki skarla birazcık yazık oldu. Üçüncüleri yok gibi duruyor. O yüzden seri seri bitireceğim ve bir de skarla almak istiyorum yeğenim. Hocam çatıya geri geldim ama benden başka gösteren enayi de yok ha. Herkes içeride çatışıyor vallahi. O ne? Aha bir kafa. Bak görüyor musun? Bir enayi daha buldum. Kardeşim bir sen bir ben ha delikanlıyız. Allah'ı kavuçuk gibi oynuyor bu oyunu. Kavuçuk gibi oynuyor bir oyun, çok saçma oldu. Hocam ses duydum. Aşağılarda bir yerde ayak sesi. Lan birisi benim binaya girdi. Hocam bak bir de aşağıdan gelip molotof atıyor bana bak. Bir de ondan sonra kaçabileceğini sanıyor ya. Lan delikanlıysan pompalıyla öyle molotofla falan gelmeyeceksin hocam. Kafa kafaya gireceksin diyeceğim ama adam canımı çok yaktı. Gerçekten bu kadar canım yandıktan sonra nasıl mutlu olacağım bilmiyorum. Bir de bir ses daha geliyor, ayak sesi. Herhalde takım arkadaşı delirmiş bir şekilde üstüme koşuyor. Kardeşim öyle bir şey varsa bilgin olsun. Bak burada bekliyorum. Aha geliyor lan vallahi. Hocam yürek yemiş. Bak bak gelecek bak. Bak bak dayanamıyor. Bak bak arkadaşını öldürdüm ya. Kudur kudur. Kımıl kımıl şerefsiz. Ama elinde pompeli var, çıkamam. Çıkarsam benim pompeler. Çıkmazsam o ben onun aklını alırım. Gel. Gel sana bir fake atayım gel. Allah'ına kurban oldum seni. Etrafında adamın 360 attım hocam. Şu anda bilgisayar falan yumrukluyor olabilir. Hemen bir enerji içeceğe dönelim. Tatlı bir başlangıç oldu. 6 kill gayet iyi. Hocam şuradaki buggy'yi alalım. Yeni umutlara doğru yelken açalım. Şu yoldan geçerken zaten bir kere adam görmesem şok olurum hocam. Adamda KNT var. Ağzıma vurdu. Bak hala eğim koyup oradan sıkmaya çalışıyor. Gel. Hocam headshot'ı yedi. Headshot'ı yediyse şimdi bir canı sıkılmıştır. Bak can basmaya gitti. Ben de buggy'ye gideyim. Buggy'nin de tekerleğini almış. Kaçmayayım diye mi korktun lan? Allah seni kahretmesin hocam. Adam spreylenerek uzak fight'ta KNT ile kaybetti. Ama buggy'nin tekerini güzel almış. Hemen bunun lootuna geldim hocam. Gayet iyi. M24 6x. Ulan biz de adamı lazerle vurmaya çalıştık. Şu hem 6'yı alacağım hem 4'ü alacağım. Süper oldu bizim için bu loot. Hocam alanı unuttuk tabi. Hemen şu McLaren'la alana girelim. Kendimize güzel bir konum. Ne oluyor hocam, ne oluyor ya? Herkes mi benim yollarımı gözlüyor? Bu nedir kardeşim?
Bak oraya geçmişler. Hocam bana sıkıyorlar. E kardeşim siz de alan dışındasınız. Bu neyin kafası ya? İlla Barış Bra ismini oyunda gördüm diye sadece bütün amaç beni öldürmek mi? Böyle headshot'ı yemek mi ondan sonra çok güzel yedin. Sen de tut. Ay saliseyle kaçtı biliyor musun? Bak saliseyle kaçtı, çok güzel yedi. Lan geçsene diğer silaha, Allah kahretsin. Hocam oyun tutukluluk yaptı. Allah'ım bunun da tekerini almışlar. Lan benim binip kaçacağım, konum alacağım bütün araçların arka tekeri alınır mı ya? Neyse ben bunlarla alanda güzel bir konuma sokarım kendimi. Hocam alana gireceğim ama bu iki tanesini burada bırakmak istemiyorum. Bak birisi buraya doğru kaçmış, öbürü ne yapıyor orada? Bekle, hemen öyle sıkamazsın. Hocam gördün mü hareketi? Araca binip geriye çıkma hareketi. Ay bu çocuğa çok zulmettim. Bu çocuğa fazla zulmettim. Bunun canı çok yandı kardeşim. Bir enerji dönelim. Allah'ım ağrı kesicim bile yok. Son enerjim. Bak o da orada kıvrıla kıvrıla şimdi buggy'ye doğru yürümeye çalışıyor. Arkadaşın seni kaldırmaya gelmez. Senin bu acıdan kurtulmanı istedim artık kardeşim. Yeni alan da uzak. Yavaştan alana doğru gireceğim çünkü hiç göstermiyor dediğim anda zaten ben apaçıktayken kesin gösterir böyle tipler. Gel. Gel kardeşim ben okeyim, bak bu canlayım, apaçıktayım, yine okeyim, yine göster. Yine göster, yine tutturayım sana. Bak nereye gidiyor Allah'ım, benden kaçabileceğini mi sanıyorsun hocam? Çok güzel bir body'ydi, farkında mısınız? Bu body'leri çok nadide de olsa görebiliyoruz. McLaren'a geri döndüm. Tekeri olmayan McLaren'ıma artık yani rotasyondan başka bir şey gelmiyor aklıma. Bak gösteriyorsun gösteriyorsun. Buradayım. Çık fightlayalım, bitsin bu mesele. Ben alana gireyim, sen de mefta ol kardeşim ya. Lan göster bitsin. Ha! Şu ya! Şu ya, kafanı çıkarttığın anda olacak senaryo bu. Hocam alan geliyor Allah'tan. Öyle bir timingle gösterdi ki alan yemek istemiyorum. Çünkü ağrı kesici falan olmadığı için çok büyük sıkıntı yaşardım. Allah! Allah ne oluyor? Oğlum alan dışı burası, ne oluyor? Bu Allah belanızı vermesin sizin lan. Tek amaç beni öldürmek olur mu ya? Alan dışından adam bekliyor. Barış buraya gelsin de vurayım. Hocam denemeye devam etmemiz lazım. Rozhok'un tepesine indim. Bugün video çıkartmam lazım. Çünkü yarın 5. kardeşim dünyaya geliyor. E tabi sen Instagram'dan takip etmediğin için bu detayların hiçbirini bilmiyorsun ama bugün o win gelecek hocam. Win gelmese de güzel bir maç istiyorum. Bu arada bulduğum şey tabanca. Aha önümde birisi var. Hocam açma kutuyu. O kutu ağzımıza sıçar. Bak hangi silah bulmuş bak. Ama tabancama hala galip gelemiyorsun kardeşim. Elindeki güzelim M416'yı şu götü boklu pistole verdin ya. Yani yemin ediyorum şu anlar için yaşıyorum şu oyunu. Canımız az ama yine de devam edelim hocam. Herkes kendi kaderini yaşarmış. Bu arada bandaj buldum. Şöyle bandaj dönerken etrafı kesebiliriz aslında. Aha bir tane fındık önüme geldi bak bak. Bakar mısın şu fındığın tatlılığına? Bayağı da yedi ha, bayağı mermimi harcattı. Oyun başı zırh 3 kask 3 mü buldun kardeşim? Ben bandajımı dönmeye devam edeyim. Bakayım nasıl bir olay gelişecek. Arkadan birisinin geldiğini gördüm. Hocam tuhaf bir durum söz konusu. Aha Arkadan bir tane leylek molotof attı. Buradan merdivenlerden çıkmaya çalışan birisi var. Hocam tam olarak burada ne oluyor? Birisi arka odaya girdi. Aha, arkadaşını kaldırmaya çıkıyor. Hocam gerçekten burada bir tutarsızlık var. En iyisi basıp kendi gözlerimle görmek. Canım az benim için fark etmez. Hocam burada olduğunuzu biliyorum. Ne yapıyorsunuz burada lan? İki adam. Sen de gel, hoş geldin. Ay, ay anam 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 anam. Hocam hemen School'a doğru geçelim. Toki'de de inşallah birileri vardır. Vallahi ses geliyor School'dan. Hocam çatıdaysan zevkten kudururum. Allah, iki kişi gördüm çatıda. Soldaki kapıya yakın olduğu için önce kapıya ulaşamayanı indirin kardeşim. Çok güzel bir şekilde indi. Bu da şimdi arkadaşı ise eğer onu kaldırmak için bakınırken o da inmiş bulundu. Allah seni kahretmesin. Hocam ama headshot'ların farkında mısınız? Vallahi M4 ile bu kadar skopsuz emülatörde yani bu mesafeden headshot'lar cidden zor. Yine de oyun bazen benim yüzüme de gülüyor. 8. killimiz böyle geldi. Hemen bir lootlarına bakalım. Skopumuz hala yok. Skop çok önemli. Hemen şunun lootuna bakalım. O ne? İki kişi paraşütle iniyor. Aa, yukarıdan inenler geldi. Kardeşim hoş geldiniz. Bir saniye bekleyin. Şunun da lootuna bakayım. Scope varsa çünkü sizi öldürmem daha kolay olur. Çok gözlerim ağrıyor böyle. Bakalım, yok. Yok. Scope namına hiçbir şey yok. Yine 2x ile gerçekten incine incine sıkacağız. Selamun aleyküm. Hanginiz açık? Bu arkadan gelen daha bana açıkta gibi geldi. Öndeki de daha böyle şeffaf geldi. Hocam bir ona bir ona bir ona bir ona. Hocam bayağı yediler. Artık arabayla puşlanacak kıvama geldiklerini düşünüyorum. Yakın fights'ın da tadı çıkmaz oyunun, böyle 2x 2x nereye kadar bir pushlayalım şunlara bakalım. Arkadaşlar genişten alıyorum korkmamanız için. Umarım elimden geldiğince ürkütmeden öldürürüm derken bakar mısın şu kaçışa? UAZ'a binip kaçmaya çalışıyorlar. Bak bir de yer değiştirmek için C yerine F'yi kullanıyorlar. Bak Habibe geldi aklıma. Sen de sen de sen de yiyorsun. Çok güzel yiyorsun, öl artık. Hocam niye ölmediniz? İlla böyle mi alttan alttan spreyleyelim? İlla aracın patlatalım bir saniye, bir saniye Toki sıkıyor, bir saniye sakinleşelim. Hocam Toki'yi bilmiyorduk. Adamı öldürdük, şımarıklık yapıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Bir kit dönelim ya da bandaj. Kit dönünce anama sövüyorlar çünkü bu canda. Hocam yani Toki'dekini görmenin imkanı bile yok. Bayağı uzaktan bir yerden sıkıyor. Yani map'te bile gözükmüyor nereden sıktı. En iyisi şöyle arabayla turlayalım, yeni ekmekler peşinde koşalım. Hocam şuradaki adam kaldırma bölgesine bakalım. Devamlı birileri kaldırılıyor. Belki yakınımızdadır diye düşünüyorum. Bu arada o ne? Allah'ım şunun güzelliğine bak. Aa bir saniye. Bir saniye, pompalı çekilir mi? Uaz'la yanından geçiyorum. Pompalıyla sıkılır mı manyak? Hocam gerçek bir barzosunuz. Bakın daha fazlasını hiçbir yerde görmedim. Bu arada da şimdi mini ile sıkıyor. Allah seni kahretmesin. Bir saatlik sıkıyor. Döndüm hemen ağzına vurdum. Adamın canı sıkılır tabi, göster. Göster, sağ sol fark etmez, göster. Yok.
Yok yok hocam, korktu, çekindi, ürktü ürktü. Hocam gerçekten sis mi attın? Yani şu kadar mesafe iki kişi sis mi attın oradan kaçmak için? Hocam ben bu adamı bırakamam. Şöyle şuradan bassak diyeceğim. Ana ayak sesleri buradan geliyor lan. Sen buraya mı geldin? Sisi bunun için mi attın? Ben de kaçacak diye sis attı sandım. Adam oradan çıkıp buraya gelmiş. Şurada mısın? Lan kulübedeysen çık çık. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Çıkarsan rahatlarsın. Aa, DBS ile diyor seni ürküttüm abi diyor. Oğlum bak DBS ile uzaktan çok bir şansın yok. Bir molotof var. Geliyor musun? Ay! Ama gelenlerin sonu hayra alamet olmaz. Bilgin olsun. Hocam bir daha bisikleti bulduk. Yine skop yok. Allah kahretsin. 12. killdeyim. Ne zaman bulacağım şu skopu? Hocam bu arada şurada bir iyi drop düştü. Onu alabilirdim ama Tokyo'ya çok yakın duruyor. O ne? UAZ seti. Nereye gidiyorsun lan? Çok güzel yedin. Yem kaçma. Oğlum nereye gittiğini zannediyorsun? Bak bana M400 reloadlatıyor. Nereye kaçtığını zannediyorsun? Öyle bir kaçış mı var? Aa vallahi düşürdüm. Hocam ucu ucuna düşürdüm. Çekebilir miyim? Çekemedim. Kayanın arkasına kaçtı. Belki arkadaşı da vardır. Buna bir gidelim hocam. Selamun aleyküm. Hemen şunu böyle bitirdim. Arkadaşı varsa da artık kaldırsın yani. Yapacak bir şey yok. 13. kill geride kaldı. Daha fazla kill hocam. Daha fazlasını istiyoruz. Hocam şu airdrop'a doğru yakınlaştım ama evet airdrop'un arkasında birisi var. Toki ile fightlıyor. Tam arkasından arkalamalık değil mi? Şunun tipe bak diyeceğim. Hocam benim geldiğimi mi hissettin? Ne oldu? Bir anda fokus bana döndü. Bak ben böyle işi sevmem ha. Toki ile fightlasana lan. Hocam birebir fight'a girip niye kendimi yorayım? Bir bomba deneyeyim. Bence bombam yetişir oraya doğru. Şöyle ardı arkası kesilmeyen bombalarımdan Allah seni kahretmesin. Ne güzel oturdun, ne güzel oturdun. Bir de böyle gebermen yok mu bombaya hocam? Son bombaya gebermeniz yok mu? Çok tatlı olur be. Ay. Ay Allah senin canını almasın. Hocam çok tatlı bir 14. kill'di. Bu arada Toki'yi de gördüm ama skopum olmadığı için fightlamak konusunda çekingenim. Şöyle biraz sıkmayı deneyeceğim ama ya, iğne deliğinden de yani 2x de çok zor be kardeşim. Hocam hemen buluta doğru geldim. Büyük ihtimalle almıştır ama onun lootuna da bakarız. Groza'mız varmış. Vallahi o da benim gibi Groza'yı almamış ama scope lazım bana aga. Her şeyden önce Allah'ın bir 4x. Bak 4x oyunu bana getirir. O kadar açık net söyleyeyim sana. Hemen uzaklaşalım, Toki'yi hiç sevmiyorum. Hocam bu açıdan 4x'te belki bir şansım olabilir. Orada bir kıpırtı gördüm. Bak odanın içinde sanki beni bekliyor. Aşağı atlama lan.
Aşağıda ne işin var? Allah seni kahretmesin. Hocam ağızlarına yediler. Bir rahatladılar ama onu hissettim. Bak bir de hala minnak minnak gösteriyor ya. Hocam ben bunlarla uğraşamam. Vallahi sinir sebebi bunlar. Oyun oraya kadar kapansın alan, yemin ediyorum oradan çıkarlarsa şerefsizim. Bu sefer eminim kalan sayısı 19'dan 20'ye çıktı. Toki'nin orası olmadığına göre burası kalıyor. Pochinki'yi bilmiyorum. Belki oradan da kaldırmış olabilir ama şu an sanki burada adamlar var gibi bir kastı. Aa o ne? Hocam yolun ortasında bir delikanlı gördüm. Siz de gördünüz mü? Hocam sıksam mı sıkmasam mı bilemedim. Bak uadı muadı var. Kardeş sıkıyorum, hakkını helal et. Güzel headshot'tı, yatma yere kalk. Aa, aa benim headshot vurduğum adam başkası çekti. Bu Allah kahretmesin hocam, bunlar takım arkadaşı değil imiş. Farklı adamlarmış lan yaşadığımız dramaya bak lan. Benim için fark etmez kardeşim. Kilimi çalanla savaşırım. Bak görüyor musun? Zıpırdan tatlılığını. Aşağıdan aşağıdan zıpırdıyor. Bunda da bu arada KNT var ama sanki iki kişiler gibi. Evet, map'te de iki kişi tane gördüm silah. Ve hocam finalde arkadaşlar yine kendini zıplarken buldu. Yani vallahi diyecek hiçbir şeyim yok. Zıpla. Hocam ben arabaya binip gideyim. Oyun sonuna kalırlarsa bunlarla konuşalım. İnşallah peşimden gelmezler. Abi gittiğim her yere de zıplayarak ki oyunun formatını değiştirdiniz be. Oyunun formatı değişti be. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? One man squad oynuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Ne güzel, ne güzel kardeşim sen de seviliyorsun ama şu arkadaşınla da konuşayım.
Abi seviliyorsun.
Selamünaleyküm. Şu sizi öldürmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Abi One Man Squad video bölünüyor yoksa.
Yok.
Dikkat edin kendinize, seviyorum sizi, tamam mı? Öptüm kardeşim.
Tamam abi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım. Hocam aracım burada takılı kalmış durumda. Artık yürüyelim bundan sonrasını. Son 6 kişi zaten alanda istediğimiz seviyede. Hocam şurada bir airdrop varmış. Bakmamız yok mu? O ne lan? Uzakta bir adam var. Bak. Bak zıpırdağa bak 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 bak. Kimden kaçarsın? Kimden seni kovalar Mustafa? Mustafa'cığım benden geldi sonun büyük ihtimalle Toki'dekilerden kaçıyor ama yani şu Toki artık yettim bitsin be kardeşim. Alan da devamlı oraya verip duruyor yani. İnşallah oraya kapanmaz. Bakalım vallahi Toki, vallahi ah seni tanıdım. Seni tanıdım, sen çok güzel bir headshot yemiştin benden, şu anda da güzel body'ler tuttun. Şu airdrop'a çok bakmak istiyorum ama kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Oo, üstteki Toki'de de adam var. Bakar mısın? Altlı üstlü iki tane Toki'yi almışlar. Hocam inşallah karşımdaki 5 kişi bunlardan ibaret değildir, yoksa sıçtık. Vallahi kafası da çok tatlı gözüküyor. Şöyle bir iki tane denemek istiyorum ama o yok hocam yok. İkisi eğim koydu şu an bana, çıksam diye bir düşünüyorlar. Hocam 3 kişi eğim koydu, en iyisi arkadan götüm götüm kaçmak. Ulan birbirinde sıkacağını da bana eğim koymak nasıl bir mantıktır anlamış değilim. Gitmeden şuna şöyle son bir bakayım hocam. Bak görüyor musun, şu En cesurları ama en vasıfsızları Andy. Andy nereden aklımda kalmış lan benim, esaretin bedelinden olabilir. Hocam şöyle yukarıya doğru gidelim. Orada birbirini kaldırma çabasına girecekler. Artık hayatta göstermezler. Bu arada sağda kimse yok gibi şu an. Toki'den başka kimseyi görmedim. Aha, Andy'yi birisi çekti. Lan yok, criminal nasıl çektin Andy'yi? Allah'ın belası. Hocam ya benim düşürdüğüm adamı çektiler. Tepelerinde olabilir mi diye baktım, orada da yoklar. Vallahi bilmiyorum, yana yana gitti güzelim kill. Hocam bu arada en üstteki binayı birisi çekebiliyorsa en yakın Tokilerde bir yerdedir diye düşünüyorum. Şuradakiler en yakınım. Şuradan birisini çekersem bayağı rahatlatırım kendimi. Hocam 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 çok yediniz, düşmelisiniz hocam. Sen gösterme, sen çok artistsin ha. Aha bu da your criminal, benim kili çalan. Ulan ahlaksız. Ulan nasıl çaldın o yukarıdaki kili? Adam gerçekten sana doğru mu sürüklendi, ne yaptı? Vallahi sıkıntılı bir pozisyondayım. Ne yapacağım bilemiyorum. Bunlar iki değil daha fazla gibi duruyor. Üstteki kili çektilerse onun takım arkadaşı. Aa vallahi bu da kapı açılıyor. O aşağı mı indi acaba? Alan inşallah bana verir de şunlara bir sıkıntı yaşamam. Yani onlara vermesin yeter. Ben ortaya bir yere versin ben girerim de. Hocam yani ne yapacağız bilmiyorum. Şurada bir arkadaş şunlara sıkıyor. Aha vallahi your criminal'ı bir daha düşürdü. Hocam fırsat bu fırsat, ben de bunlara sıkayım. Ama adamlar her tarafı kalkan yapmış ya. Ben nasıl sıkacağım bu kalkanın arasından be? Hocam yeni alan, yeni alana bakar mısın nereye attı? Yani gerçekten sinirlenme. Adamlar oyunun başından beri orada alanı gitti oraya attı. Yani şunların binde bir olan alan bize verirse Toki'de kazanıyoruz mantığı tutmak üzere. Yani büyük ihtimalle de 3 kişiler, bu tek gibi duruyor hocam. Yani çok zor anlar bekliyor beni. Nasıl pushlayacağız oraya bu kadar açık yoldan bir tane kalkanla? Yani soldakini alıp yine bir ümit pushlayarak yapabilir miyim diye düşünüyorum ama şu an hiç gösteren yok. Seni gördüm. Açım güzel. Çok güzel headshotlar. Evet. Mr. Carol böyle birini öldürmemiştim. Bunlar büyük ihtimalle 3 kişi, seni gördüm. Seni artık çekmem lazım kardeşim. Ay Mr. X gitti. Hocam direkt öldü. Bunlar 3 kişi, ben sana diyeyim. Allah'ım Çin sette örmüşler. Şuna bak. Geliyorum lan üstünüze, gelmiyorum. Bir saniye bekle, seni gördüm. Son anda gördüm, ağzıma sıçıyordun. Gel. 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 Birinizi daha düşüreyim. Bu iş çok rahatlar. Ay Inf General sen düştün. Sen de mi gösteriyorsun? Gel kardeşim, senle de fight. Ay bir daha düştü. Hocam laslar kaldı, laslar kaldı. Gel fight gel. Hocam yani fightlasa bitireceğim şuradan oyunu ama yaşadığım senaryoya bak. Şimdi hepsini kaldıracak. Bana da kaldıracak. Allah. Bir bomba çekelim hocam. Vallahi çok sıkıntılı pozisyon. Adamların altına yattık. Yani altına geldik anlamında. Şimdi 3 kişi ayak sesleri duyuyorum. Üçü de kalktı büyük ihtimalle.
Ben de garip kuraba şu odadan başka gidecek yerim yok. Hocam yok, alan da kapanıyor, tek buraya sıkıştım. Boost'u fullleyeceğim artık, ne olacaksa olacak. Yani adamlar üst katımda bildiğin alanın kapanmasını bekliyor. YouTube'un kartını mı oynasam? Selamun aleyküm. Beni duyan var mı? How are you?
Alo, alo, брат, alo, брат.
Hello? Come here bro, come here. I am YouTuber, come here.
Alo, alo, alo.
Do you speak English?
Alo.
Pezevenk, come here.
Alo.
Come here lan. Gel gel. Allah'ın belası. Aa geliyor vallahi geliyor. Aa.
Alo, alo, bro.
Lan alodan başka kelime bilmiyor musun?
Ana, ana, bro.
Arkadaşların gelsin arkadaşların.
Bro, bro.
Selamun aleyküm.
Bro, alo, bro.
Beyler bak böyle olmayacak, ben sıkıyorum abi. Biz sizle anlaşamıyoruz. Sabahtan beri yani bir kelime konuşamadık alodan başka be.
Urdim.
Arkadaşlar ikinci dil kesinlikle çok lazım, çok gerekli. Bakın bu sebeple elimdeki oyun gitti. Tam 19 kill 3480 hasar. Tabi son 3 kill'i alabilme şansım vardı ama son adamları beni vurdu. Yani konuşamadığımız için saçma olacağını düşünüp sıktım ama tabii ki 3 kişilerde M400'de de alması çok zordu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip ederseniz beni mutlu ederseniz kendinize çok iyi bakın.